Bütün insan hakları yerle bir ediliyor. Ne olur. Size öyle bir müracaatta bulunuyorum. Şu kadarcık insanlık kalmışsa içinizde, Doğu Türkistan'daki Uygur Müslümanlara karşı şu kadarcık merhamet kalmışsa içinizde, bize destek olun. AK TV'nin dün akşam yapıldığı programda beraber başladığı bir kampanya. Evrensel İnsan Hakları Sivil İnisiyatif Grubu'nun başlattığı bu kampanyada Doğu Türkistan meselesiyle ilgili bir açıklama, ÇİN'İN artık o kampları kapatılması, Doğu Türkistan Uygurlarına karşı o zulmü durdurması ile ilgili bir kampanya başlatıldı. Bunu imzanızı atın. Belki sizin oturup şu an bir saniyenizi ayırdığınız, bir adını soyadınızı bıraktığınız bir destek, onun karşılığında 3 milyondan fazla insanlar kamptan çıkabilir. Sizin hayatınızdan ayırdığınız bir saniye belki orada yüzlerce, binlerce insanın kaderini değiştirebilir. Onun için gerçekten çok çok rica ediyorum sizden. Hayatınızdan şu an bir saniyenizi bizim için ayırın. Sadece sesli değil, bu sefer kampanyaya bir destek olun. İmzanızı atın. Ne kadar ses getirebilirsek, ne kadar güç toplayabilirsek o kadar iyi. Onun için ne olur, gerçekten ve gerçekten çok rica ediyorum. Sizin belki bir saniyeniz oradaki binlerce insanın hayatı değiştirebilir. Yüzlerce, binlerce suçsuz yere kapatılan o insanları hapishaneden, kamplardan kurtarabilir. Onun için size rica ediyorum. Ne olur, hayatınızdan bir saniyenizi bizim için ayırın. İnsanlık için ayırın.